Herkese merhaba arkadaşlar, adım Tuna ve bugün sizlerle birlikte Orion adlı hesabımda birkaç e, öneri söyleyeceğim arkadaşlar. Bu anlatım videosu arkadaşlar. Maç yapmıyorum burada. Birkaç tekrar izletebilirim fakat maç yapmayacağım. Evet arkadaşlar, ilk önce ilk dersimizle geçiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi klanım burada fakat ben bu klana öylesine geldim. Hani arkadaşlara birkaç deste önerisi, önerisi yaptım. Size de söyleyeyim dedim arkadaşlar. Çünkü herkese anlatıyorum. Size de anlatayım. Hani YouTube çok izlenmiyorum. Yapacak bir şey yok ama yine de anlatmak istedim size arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk deste önerime geçelim. sekizinci arenada ve yedinci arenada kullanabilecek en mantıklı deste bu arkadaşlar. Kraliyet devi, buz büyücüsü, ateş ruhları, minyonlar, barbarlar, top, mini pekka ve çarpma. Bunları teker teker okudum. Çünkü videoyu olabildiğince uzatmaya çalışıyorum. Kısa olabilir. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu desteği ben kendim yaptım. Destenin e, şeyin yani destenin özellikleri arkadaşlar, buz büyücüsü olmazsa oynamayın. Buz büyücüsü yoksa oynamanızı tercih tavsiye etmiyorum. Çünkü arkadaşlar buz büyücüsü yerine konulabilecek en mantıklı şey büyücü ve büyücünün de hani büyücüyü koyduğum zaman üç nokta sekiz bir ortalamaya sahip oluyor ve çok zor oluyor arkadaşlar. Hani mesela diyelim elinize ilk kraliyet devi ve büyücü geldi. Kraliyet devini saldığınız anda direkt büyücüyü koyamıyorsunuz. Biraz bekletiyor sizi. Ama buz büyücü üç iksir değerinde bir kart olduğu için hemen halledebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buz büyücüsünü geri koyuyorum. Çünkü arkadaşlar dev yani dev ve buz büyücüsü kombosu arkadaşlar bu. Yani mantıklı. Arkadaşlar bu destenin öbür bir yanı da Pekka ve ateş ruhları arkadaşlar ve çarpma. Pekka, ateş ruhları, çarpma. Bu çok güzel bir üçlü. Pekka'yı saldığınız anda arkasından ateş ruhlarını salıyorsunuz. Zaten bunu e, bazı kanallar gösteriyor size. Ben de söylemek istedim. E, Pekka'yı salıyorsunuz. Arkasından ateş ruhlarını salıyorsunuz. Adam ne çıkarsa çıkarsın önünüze. Hani üçlü birlikler var ya, Goblin, mızraklı Goblin, e, sonra okçular ve minyon, minyon sürüleri. Hepsini alabiliyor bu ateş ruhları ve çok hoşuma gidiyor ateş ruhları kartı. Evet arkadaşlar, çarpmada ne olur ne olmaz ateş ruhları biterse çarpma atarsanız en azından bir kere Pekka vurur kuleye. Ya, yalnız Valkür falan çıkarırsa babalara gelirsiniz. <laughs> Tabii her şeyin bir antisi vardır arkadaşlar. Ee, o yüzden bana sövmeyin burada. Evet, burada barbarımız var. Barbar her zaman gibi savunma. Dev için, kraliyet devi için, Pekka için, her türlü şey için barbar kullanım, kullanılması önerilir. Minyon sürüsünü pek sevmiyorum ama minyonları çok seviyorum. Ee, top da zaten ee, gerekli bir kart. Hani olması gereken bir kart. Evet arkadaşlar, burada da size bir tane maçımı göstermek istiyorum.
Tabii şu an maçların hangi maçın hangi şey olduğunu hatırlamıyorum. Hani yani nasıl bir açıklama yapayım bilmiyorum ama en son maçımı size izleteyim. Maalesef ses yok arkadaşlar çünkü telefon sesini ayarlayamıyorum. Ben bunu telefondan çekiyorum. Ee, o yüzden ayarlayamıyorum sesini falan. Ee, benim sesim çıkmıyor sonra. Evet arkadaşlar, adam e, kıvılcımlı bir adam. Ve ben biraz kötü oynuyordum sanırım burada ama sonunda toparladım. Kötü oynuyorum diye hatırlıyorum ama bakalım artık, hatırlamıyorum çünkü pek. Evet, orada çarpmaları attım. Çok yanlış yaptım arkadaşlar. Kıvılcım olduğunu ama bilmiyordum. Çünkü orada hani bana çarpmayı arttıracak ki kıvılcımı sonra salacak arkadan. Çok mantıklı bir hamle yaptı fakat ee, yani mantıklı bir hamle. <laughs> Fakat makat diyemeyeceğim çünkü mantıklı. Evet arkadaşlar, kıvılcım oradan geliyor. Oradan da minyon geliyor. Minyonu aldık zaten. Evet arkadaşlar, hataya bakın şimdi. Hataya bakın. Ben orada barbarları önüne saldım. Kıvılcımın önüne barbar koydum. Allah'tan, Allah'a şükür e, öfke bir işe yaramadı. Çünkü buz büyücüsü onu yavaşlattı ve iksirim doldu. Ve kıvılcımı kıl payı aldık. Tam ateş etmeden aldık arkadaşlar. E, ve minyonlarım da oraya birkaç hasar verdi. E, hasarı neredeyse eşitledim. Ama cidden çok iyi toparladım. Yoksa yapamayacaktım. Çünkü barbarları kıvılcımın önüne çıkarmak kadar saçma sapan bir hareket yoktur. Ben o barbarları kıvılcımın ortasına çıkarmaya çalışıyordum. Öyle yaparsanız daha da kâra geçiyorsunuz. Evet, prensi falan saldı. Ben de ateş ruhlarını saldım minyonları alsın ve aynı zamanda prense vursun diye. Fakat benim kuleme bir kere vurdu. Evet, oradan barbarlar gidiyor. Tabi barbarları barbarları engelleyemiyordu sanırım. Evet, barbarları engellemiyor. Kusura bakmayın bu arada. Barbarları engelleyemedi. Çünkü minyon sürüsünü harcayamadı. Niye harcamadı ki? Niye harcamadı anlamadım. Minyon sürüsüne karşılık buz büyücüsü ve birkaç minyon. Evet, öfke yine pek bir işe yaramadı. Ben orada alev ruhlarını salmamın nedeni bu e, kule başka bir şeyle ilgileniyordu. O yüzden onları direkt saldırsın diye yaptım. Biraz yanlış yapmış olabilirim fakat iyiydi. Evet, oraya barbarları çıkardım. Ben dedim ki içimden arkadaşlar, zaten bu saatten sonra diğer kuleyi de alamam. Alırsam da, çünkü kıvılcımlı bir adam. Kıvılcımlı adamlardan korkun arkadaşlar. Çünkü kıvılcım kıvılcım üçleyen bir kart arkadaşlar. Hani kıvılcım bir kere tutturduğun anda onun pozisyonunu, ben ikiliyor muydum ya? Yok, kıl payı ikileyemiyordum bunu arkadaşlar. Kıl payı. Kıl payı ikileyemiyordum arkadaşlar. Pozisyon çok farklı bir şey. Ee, neyse.
Ya arkadaşlar yani bu kıvılcımlar çok tehlikeli arkadaşlar. Hani bir kere tutturduğu anda o maçı verdiniz arkadaşlar. Hatta üçleyerek alıyor. Heh, arkadaşlar burada Kraliyet devi vuruyor ve son elli canıma ne kalıyordu arkadaşlar. <laughs> İyi oyun dedim ve elli üç canı kaldı. Neyse taş sandığım tamamlanamadı bunun yüzünden ama yapacak bir şey yok. En azından aldım maçı. Hani otuz kupa mı ne almıştım? otuz kupa almışım, evet. Evet arkadaşlar. Buradan sonra size ne göster? Arkadaşlar burada yanlış desteğiyle girdim. Bir arkadaş trollüyordum bu desteğiyle. Oynamayı bilmiyor tabii ki de. Bu bu deste troll destesi bile değil. O kadar saçma sapan bir deste. Hani arkadaşla oynuyorduk işte. Oynayayım, oynamayı bilmiyor. Bunlar yanlış desteler ya. Bunlar saçma sapan desteler arkadaşlar. Şu saçma sapan desteğe bakın ya. Neyse. Bunlar dalga geçmek için yaptığım deste. Arkadaşlar bu şekilde videomuz. Beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Tabii beğendiyseniz arkadaşlar zorlamıyorum size. Bu konuda hani şey yapmayayım böyle çok mutlu olurum falan diyemeyeceğim. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın. Beğenmediyseniz beğenmedim butonuna tıklayın. Ee, yani size destek önerim buydu. Ya şunu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Fakat ben bunu çok denemedim. Yani biraz oynadım ama domuz binicim altıncı seviye olduğu için yetmiyor. yedinci seviye yapıp onu öyle geçeceğim böyle hani bu destede oynamak için. Ee, ama bu da iş görür. Ve iksir toplayıcını da yedi yapmam gerekiyor. Ama yine de iş görür arkadaşlar. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Ee, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.